Selamun aleyküm dostlarım, ben Yasin. Bugün sizlerle 7000 kupa olacağız nasipse. 7000 kupa için şöyle bir deste ayarladım. Şu destemizde full mega şövalye ile defans yapıp arada fişekçi ile binici ile vuracağız. Kasırga ile de belki kule aktivasyonu yaparız. Haydi geçelim videoya. İlk maçımıza başladık. Şöyle yarasa açılışıyla başlayalım, belki bir tane vurur. Arkadan başlattı, biz de başlayalım. Ona direkt mega şövalye atarım. Aynen. Arkasına ne dolduracak merak ettim. Bir şey doldurmadı, iyi. Mega alsın orayı. Ardından buz ruhuyla destek vereceğiz. Bombası bitsin de. Oo, çok güzel bir alev topu fırsatı. Orayı yarasalarla savunalım. Tekrar Mega Şövalye'yi defansta kullanmak istiyoruz. Maalesef kullanamadık. <laughs> Neyse. Dönüşte daha fazla vuracağız. Bu destenin amacı zaten sadece defans yapmak. Arada biniciyle vurmak sadece. Bir tane vur, helal. Tesla artı fişekçi. Çok kötü oynuyoruz ya. Bakalım. Bunun üzerine direkt Mega Şövalye artı binici yapacağım. Diğer kuleyi de almaz inşallah. Eyvah. Hadi vur binici. Kaybettik. Binici en fazla ne kadar vurabilir ki? Şöyle atalım. Burada kuleyi alabilirsek eğer. İskelet ordusu at oradan, atmadı.
Yenildik maalesef. Acaba neden yenildik merak ettim doğrusu. Tekrarını açıp bakmak istiyorum. Savaş günlüğünden açtım. Bakalım artık nerede kaybettik. Şöyle 1.5 2x'e izleyelim. Burada yarasa doğru. Fişekçi doğru. Rakibin daha kartlarını bilmiyoruz bile. Bu da Mega da doğru. Zaten orayı yarasayla tutmuşuz. Güzel. Yani burada şey atabilirdik ya. Tesla atabilirdik doğru. Sonuçta fişekçimiz var ve kullanmamışız Tesla'yı. Mega Şövalye beklemişiz. Buradan sonrası da gidiyor yanlış anlasam. Ve Tesla'yı da burada yanlış atmışız. Zaten burası kayıp. Neyse uzatmadan ikinci maça geçelim. Moral bozmak yok. Emine TR geldi hocam. Uçina. Şunu direkt üzerine Mega Şövalye aga. Ne atacak? Keşke daha önce alsaydık, pişman oldum. Allah, şimdi burada kullansam mı acaba? Hadi tut oğlum. Hadi tut oğlum. Efsane savunduk. Şimdi rakibin prensi çok tehlikeli arkadaşlar. Rakibin prensini sayacağız. Yani Kara Prens, Prens. Başka ne oynuyordu? Mega Şövalye oynuyor bir de. Mecbur takas atacağız. Şurada Tesla destek veririz. Havai fişekçileri vursun arkadaşlar.
Şöyle çekelim. Çok güzel. Mükemmel savunma. Orada eyvah. Şuradan buz ruhu satma lan. Bir tane vurdu ya. Neyse. Kötü attık biz orada. Şimdi rakibin kara şeyini attıralım. Her neyse. Aynen. Kafasını atalım direkt. Şimdi rakibin dartı vardı. Dartı kullansın. Kullan dartı. Ha. Ben de oraya alev topu atayım. Burayı Tesla ile savunacağız. Sonra havai fişekçi. Sonra Mega Prens. Mega Prens ne la? Devamında binici atarsak kazandık. Şöyle atalım. Hatta şöyle birleştirelim. Hop. Vur. Fişekçim. Hop. Çok güzel. Fişekçi çok iyi ya. Bir binici atağı da. Buradan bir tahmin yapalım. Tutar belki. Çok kötü. Kafasına mecburi Mega Şövalye. Ardından hadi bak şuna. Tamam. Havai fişekçi. Bir daha gelecek. O yüzden yine savunma odaklı oynuyoruz. Aynen. Bak şuraya. Hoppa, çok güzel tuttuk. Bu savunmanın ardından maçı kazandık zaten. Hadi şu dalkavağı öldürelim. Şuradan buz ruhuyla mükemmel. Güzel bir tahmin. Tamam, maç bitti. Lan. Buradan maçı vermez değil mi?
Evet, mükemmel savunuyoruz. Şuradan çekelim. Evet. Hadi. Mega atamıyoruz. Eyvah. Kaybettik. Orada ateş topunu kaçırdım yanlış olmasın. Gene hatamıza bir bakalım. Buralarda zaten hata yaptığımı düşünmüyorum. Çok güzel oynadım. Bakın şuralarda zaten bilmiyorum. Şuralarda ateş topunu çevirmem lazımdı. Bakalım nasıl yapmışım. Burada ateş topunu atmam lazımdı işte ya. Eyvah, kaçırdım. Gene kolsuzluktan kaybetmişiz. Neyse. Direkt biniciyle başlayalım. Belki eli şöyle kessin orayı. Keser değil mi? Çok güzel. Fişekçi. Kafasına mega atak. Özelliğini de kullandı. Çok güzel. Burada iksiri 3-4 kaldı zaten. Maç bitti. Yani kafamıza mega atmadığı sürece. Tamam. Burada yakalandı ya. Aynen. Son iksirini kullandı. Şimdi devamında bir atak yapmak isteyecek. Burada ana kule aktivizasyonu yapalım. O kuleyi vermeyelim. Sadece savunarak bu maçı kazanacağız. Eyvah, gene sektirdik. Neyse o oraya alsın ya. Zaten kaybettik. Ne gel arkadan çıkak.
Rakibin yavru ejderi vardı, onu hemen fişekçiyle keselim. Çok güzel. Lan şu kıvılcımı durdursak biniciyle şöyle. Sıkıldım ya, yeminle sıkıldım. Çok nobuz. Olmaz böyle.